Merhaba, Instagram İnci Yeşilyurt veya İnci Yeşilyurt Official adresinden D M'ye rumuz ve telefon numarası yazıyorsunuz. İnci ablanız sizi tek tek arıyor. Paylaşıyoruz, dertleşiyoruz, kuş gibi hafifliyoruz. Ama hepsinden önce ne yapıyoruz? Kanalımın altındaki balona tıklayarak İnci ablanıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bugünkü rumuzumuzun ismi ikiye bölünmüş. Ne olmuş? Ne olmuş da ikiye bölünmüş. İkiye arasında mı gidiyor geliyor? Kalbimi, duygularımı anlayacağız şimdi. Bakalım kim çıkacak karşımıza. Çalıyor telefon numarası. Yok. Ne yapacağız şimdi? Al.
Alo.
Merhaba. Rumuz ikiye bölünmüş de mi görüşüyorum? İnci Yeşilyurt arıyor.
Evet, evet. Buyurun İnci Hanım benim.
Görüşmemiz YouTube'dan yayınlanacak. Kabul ediyor musunuz?
Evet ediyorum.
Peki. Çok çaldırdık telefonunuzu. Hatta diyecektim ne yapsak acaba? Ağlayak ağlayak da iki gözden mi olak diyecektim.
Hayır yok hayır ya duymamışım kusura bakmayın.
Peki, estağfurullah. Ben sizi biraz tanımak istiyorum.
Ben yirmi iki yaşındayım.
Tamam.
Çalışıyorum.
Güzel.
Ee, bir yıllık gibi düzgün giden bir ilişkim var. Şu an biz evlenmeyi düşünüyoruz.
Evet. Güzel.
Ee, fakat annem biraz e, erkek arkadaşımın işini e, ve şimdi ben üniversite mezunuyum. O lise mezunu.
Evet.
Ee, onu birazcık sıkıntı ediyor. Ben bu durumda nasıl davranmalıyım?
Anladım. Şunu anlayayım öncelikli olarak.
Ee, ben birazcık...
Bir yıldır e, doğru anlamak açısından soruyorum. Telefonda görüştüğümüz için bazen kaçırabiliyorum kelimeleri.
Hı hı.
E, bir yıllık bir beraberliğin var. Evlenmeyi düşünüyorsun. Ancak annen e, evlenmeyi düşündüğün kişinin işini ne iş yapıyor?
Evet. Hı hı. Ne iş yapıyorum? Normal mesela bir e, ayakkabı dükkanında e, uzun süredir çalışıyor yani. Satıcı. Ama hani şey değil.
Anladım, tamam.
Düzenli bir işi var, düzenli bir maaşı var ve hani e, kafamız e, yani e, fikirlerimiz çok uyuşuyor. Hani e, ben ben onunlayken çok eğleniyorum. Ben kendimi çok mutlu hissediyorum, güvende hissediyorum. Hani aramızda öyle bir e, statü farkını pek göremiyorum ama hani annem ben şu an e, şeyim, bir güzel bir e, firmada çalışıyorum.
Maşallah. Maşallah. Sen ne iş yapıyorsun? Hı.
Güzel bir mesleğim var. Kısmi olarak müdür konumundayım.
Tamam, anladım.
Öyle hani annem birazcık ben üniversite mezunu olduğum için benim hakkındaki hayalleri biraz farklıymış. E, yani e, şimdi E, üniversite mezunu birisi bekliyormuş.
Neymiş hayalleri annenin?
Yani mesleği daha düzgün birisi bekliyormuş. Yani farklı bir konumda birisini bekliyormuş.
Bir şey sormak istiyorum.
Öyle.
Mesleği daha düzgün ne demek?
Yani mesela hani hmm, nasıl desem, hani şimdi benim mesela üniversite mezunuyum, düzgün bir yerde bir işim var, belli bir işim var. Şimdi diyor ki hani sen sürekli çalışamazsın. Hani evlendiğinde, çocuğun olduğunda sen evinde oturursun. Hani ileride geçimin zor olur. Hani sıkıntı çekmeni istemiyorum.
Hayır, hayır, ben şuna takıldım.
Ha,
Düzgün meslek ne demek?
hani öğretmen, memur, doktor gibi.
Yani memur ve doktor olmayanlar düzgün meslek değil mi?
Yani öyle değil de hani annemin hayali biraz öyleymiş.
Ha, annenin gözünde illa memur olacak, doktor olacak.
Benim için aynen. Ha, evet.
Bunlar meslek ve düzgün meslek. Bunun dışında çalışanlar düzgün meslek değil.
Yani
Ha.
ya öyle de hani diğer mesleği küçümsediğinden değil ama benim için öyle düşünmüyormuş.
Hayır ama bu şimdi me- diğer meslekleri küçümsemek oluyor. Nasıl senin için öyle düşünüyor? Senin ne, ne farkın var?
Yani bilmiyorum böyle,
Ne farkın var üstünlük olarak?
hani öyle düşünmüyormuş yani, bilmiyorum. Ve böyle konuştuğumuzda en sonunda ben e, bu konuyu biraz kapattık.
Ha? Ha.
E, tekrar açılmadı. Şimdi ise tekrardan e, benim, benim üzüldüğümü gördüğü için annesiyle yani ailesiyle bir tık tanışmayı kabul etti. Ben şu an hani iki hafta içerisinde bir plan yapıp karşı karşıya getireceğim.
Hı hı.
O zaman ben nasıl davranmalıyım?
Peki.
Annemle ne konuşmalıyım?
Peki. Ee, anladığım kadarıyla önce bir tanışma olacak.
Evet,
Peki. O tanışmada annenin nasıl davranacağını umuyorsun,
annem biraz sert durabilir, soğuk durabilir ve bu benim elim ayağımı birbirine dolaştırır.
değil mi? Hı hı.
Aslında hiç öyle soğuk bir insan değil. Böyle tarz değil de bilmiyorum, biraz böyle katı bakıyor.
Katı bakmıyor. An- annen ne mezunu?
Annem ilkokul mezunu. Hani kendisi de bu şeyde diyor hani benim
Aha. Acaba İnci ablan bunu niye sordu?
neden?
Çünkü annen kendi yapamadıklarını senin üstünden yapmaya çalışıyor, hayallerini.
Hani diyor ki ben ben çektim, siz çekmeyin.
Ha, işte bak İnci ablanın lafına geliyorsun.
Ha,
Sen söylemeden ben söylüyorum.
evet.
Hı, hı.
Evet, hani annem hani onu düşünüyor. Şimdi ablam evlendi. Ablamın e, eşi fizyoterapist.
Bana almadılar sana alsınlar. Ben çektim sen çekme. Ben okumadım sen oku.
Ha, hani diyor ki eğer sen kendin katlanmak istiyorsan, ben sabredebilirim diyorsan tamam vereyim ben seni ama ben seni öyle yetiştirmedim. Sen biraz daha rahat büyüdün. Hani öyle çok fazla sorumluluk alabileceğini şu an düşünmüyorum dedi.
Peki seni rahat büyütmek, e, tamam anladım da so- seni rahat büyütmek derken sana annen sorumluluklar yüklemediyse seni nasıl güzel yetiştirmiş olabiliyor?
Hı hı. Yani sorumluluk tabii.
Çünkü doğru çocuk yetiştirmenin başı ona sorumluluk vermektir. E, sorumluluk alan bir kişi de yarın öbür gün kurduğu yuvayı çok rahat yönetir yavrum.
Yani tabii ki öyle de işte.
Değil mi?
Evet, haklı.
Mantıklı mı?
Evet, haklısınız.
Hı. Şimdi e, ben annenle nasıl bir iletişim kurman gerektiğini söyleyeceğim. Asla kırmak yok, gücendirmek yok. Çünkü onlar bizim annemiz, babamız ama anne baba olmak da hata yapmayacağım anlamına gelmiyor.
Evet. Evet.
Özellikle insanları değerlendirirken. E, lütfen konuşmanın içeriğini benim sana önerdiğim şekilde kendi kelimelerinle süsleyerek koyarsan annene karşı da etkili olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
İnşallah sevdiğine kavuşacaksın.
Tamam. Ay inşallah.
İnşallah mutlu bir yuvan olacak.
İnşallah.
İnşallah e, sen de kendi yuvanın e, hanımı e, sevdiğinle birlikte çoluk çocukla mutlu bir aile olacaksınız diye umuyorum.
Çok teşekkür ederim.
Öpüyorum yanaklarından seni.
İnşallah. İnşallah çok teşekkür ederim. İyi günler.
Peki. Evet, Rumuz ikiye bölünmüşü izlediniz. Anladığım kadarıyla ikiye bölünmüş şu anlama geliyor. Annemle sevdiğim arasında kaldım filan feşmekan. Burada dikkat ettiyseniz sorduğum sorulara aldığım cevaplarda şunu gördük. Ben buna çok sık rastlıyorum. Şimdi bazı kadınlar veya erkekler çocukları olduktan sonra kendi yaşayamadıklarını çocuğu üstünden yaşayarak kendilerini tatmin ediyorlar bu hayatta. Ama aslında o çocuğa zarar veriyorlar. O çocuğun kendine ait hayalleri olacak, kendine ait istekleri olacak. Sana yapılmadı diye, sana sunulmadı diye veya sen öyle bir evlilik yapmadın diye hayal ettiğin evliliği çocuğunun kurması için diretmek çocuğun için iyilik mi kötülük mü acaba? Önce bir bunu düşünmemiz lazım. Sonra meslek dediğimiz e, her meslek birbirinden daha saygındır. Doktor, itfaiyeci, hemşire, akla gelebilecek her meslek birbiriyle eşit saygınlıktadır. Önce bir kere bunu öğreneceğiz. Herkes e, ahlaklı olarak e, namusuyla çalıştıktan sonra, e, yabana, yalana bakmadıktan sonra alın terini kazandırılan her iş birbirinden saygındır, birbirine de eşit mesafede saygındır. Yani bir hastanenin güvenlik personeliyle o hastanenin başhekimi arasında saygınlık olarak hiçbir fark yoksa, biz öyle davranıyorsak zaten biz insanız demektir. Diğeri yaratıktır. Şimdi ee, burada maalesef insanları sınıflandırma ve sanki e, örnek veriyorum mesleği memur veya doktor olursa benim kızımı mutlu eder gibi bir yanlış algı var. Efendim, annene şöyle söyleyeceksin. Anne, sen benim başımın tacısın, atamsın. Ancak mesleği doktor veya memur diye, efendim üniversite mezunu diye e, bir erkeğin veya kadının eşini garantili mutlu ettiği bu dünyada görülmemiş.
Mesleği her ne olursa olsun benim düşüncem bir insanın ahlakının olup olmadığı. Çünkü para, meslek, şu bu bulunabilen bir şey ama ahlak sonradan edinilemeyen bir şey. Eğer kişinin ahlakı varsa zaten o evlilikte mutluluk da olacaktır. Ahlak varsa sıkıntı çeksek de bizim için zor olmayacaktır. Onun için de çünkü mutluluk olacaktır. Ben evlenmeyi düşündüğüm kişinin ahlakı olduğuna inandığım için evlenmek istiyorum. Ve ahlak tüm meslekleri bir kenara bırakıp birinci sırada bence dikkat etmemiz gereken bir husustur anne. Ben böyle düşünüyorum. Sen de bu açıdan değerlendirip gelecek olan aileye o gözle yaklaşıp ee, damat adayına o gözle bakarsan her şeyden önce beni çok mutlu edeceksin. Kendin de yarın öbür gün kızın mutlu olduğu için mutlu olacaksın diye konuşmanı kendi kelimelerinle süslemeni öneriyorum. Evet, bugünlük yayınımız bu kadar. Bundan sonraki yayınlarda görüşünceye kadar. Aman kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.